Süleyman Çetinsaya İletişim Fakültesi Mezuniyet Töreni'ne hoş geldiniz, şeref verdiniz. Siz saygıdeğer velilerinizle katkı ve desteklerinizden dolayı Erciyes Üniversitesi Rektörü olarak her birinize teşekkür ediyor, ellerinizden öpüyorum.
Şimdi ailelere doğru bir dönün. Onları bir sıkıca alkışlamanızı istiyorum.
4 yıldır sürekli tekrar ettiğimiz gibi doğru ve erişilebilir hedeflere ulaşmada yolunuzu sizlere aldığınız eğitim, iradeniz, azim ve kararınız gösterecektir.
Ve değerli gençler, hayırlı uğurlu olsun.